Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok güzel, çok sevdiğimiz bir tarif yapacağım inşallah. Karaköy poğaça yapacağım. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. iki çay bardağı sütüm var. Şöyle bir kaseye ve içerisine iki yemek kaşığı şeker, yarım paket yaş maya. Yaş mayanız yoksa ben normalde kuru maya kullanıyorum ama şu an kuru mayam yok. Yaş mayam var. Onun için yarım tane yaş maya bu şekilde mayamın erimesini sağlayacağım. Sütü, mayayı ve şekeri iyice karıştırdım. Homojen hale getirdim. Sayın takipçiler, mutlaka sütü ılık kullanalım. Artık havalar soğudu. Eğer ılıtmazsak mayadan iyi sonuç alamayız. Ve üzerine bu şekilde kapatıyorum. Mayamın aktifleşmesini bekleyeceğim. Tam on dakika bu şekilde mayamız bayağı aktifleşti. Şöyle dikkat ederseniz. Kasemizin içerisine önce unumuzu eleyeceğim. üç bardak unum var. Dördüncü bardağımı ilave ettim. Ve unumuzu eleyerek kullanacağım. Eğer az gelirse biraz daha ilave edeceğim. Şimdi sayın takipçilerim, dört bardak unu eledim. Bir yumurta akını hamurun içine. Üzeri için bir yumurta sarısı. Üzerine bu şekilde kapatıyorum. Kurumaması için. Bir tane yumurta akını ilave ettim. Oda sıcaklığında iki yüz elli gram tereyağı, bunu da ilave ediyorum. Ve aktifleşen mayamızı da ilave ediyorum. iki çay bardağı süt ve iki yemek kaşığı şeker. Yarım yaş maya iyice erittim. on dakika aktifleşmesini bekledim. Ve içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Sayın takipçilerim, biliyorsunuz un markasına göre değişiklik gösterebiliyor. O yüzden ununuzu kontrollü bir şekilde kullanın. İçerisine çok az bir un daha ilave ediyorum. Şimdi masamda yoğurmaya devam edeceğim.
Şimdi hamurumuzu yoğurduk. iki üç dakika hamurumu kaseye alıyorum. Hava almayacak şekilde üzerini kapatıyorum. Ve üzerini kapatıyorum. Mayalanmaya bırakıyorum. Şimdi doksan gramlık bezelere böleceğim. Bu şekilde. Şimdi sayın takipçiler, her biri doksan sekiz doksan dokuz gram geldi. Bu şekilde yumaklıyorum. Yağlı kağıt koydum tepsiye. Sayın takipçilerim, hamur o kadar güzel olmuş ki maşallah berekallah. Sayın takipçilerim, şimdi bu şekilde tepsilere koydum. Parmaklarımı bu şekilde poğaçamızın üzerine bastırıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim ve bunu güzelce karıştırıyorum böyle. Ve poğaçalarımızın üzerine bu şekilde sürüyorum. Her tarafa gelecek şekilde. Şimdi yumurta sarısını sürdüm. Bu şekilde çatalla üzerine şekil vereceğim. Çatala iyice bastırın. İyice şekil çıkması için. Bu şekilde. Mayalanması için üzerini kapatıyorum. yüz doksan derece ısıtılmış fırına pişirmeye götürüyorum. Şimdi sayın takipçilerim, poğaçalarımız fırından çıktı. Biraz ılımasını bekleyeceğim. Diğer tepsiyi de koyacağım. Şimdi sayın takipçilerim, diğer tepsimiz de pişti böyle. Şunu bir kenara alıyorum. Ilıması için bir kenara aldım. Şimdi bu poğaçamızın şöyle arkasını gösteriyorum sizlere. Bu şekilde inanılmaz yumuşak. Gerçekten bu kadar yumuşak bir poğaça gerçekten görmedim. Yumuşacık. Mutlaka bu poğaçayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi poğaçalarımı bu şekilde alıp Diğer poğaçalarım da çok sıcak. Onlar da bu şekilde. Maşallah, berekallah. Poğaçalarımız çok bereketli oldu. Tam on bir tane poğaçamız çıktı bu tariften. Mutlaka bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum sayın takipçilerim. Şöyle bir tane alayım ve sizlerle paylaşayım. Arkasını da göstereyim. Nar gibi kızarmış. Karaköy poğaçasını mutlaka sizlerin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle şöyle böleyim. İnanın ki yumuşacık oldu. Mutlaka sizlerin de denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. İkinci kanalımdan Hataylının Günlükleri T V kanalımda abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi de hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.